Bilen konuşsun.
Ne dedin sen?
Yok bir şey ana. Yok bir şey.
Ay. Yine başlarız. Balım kızım sen odana git yavrum haydi.
Ha öyle lafı ağzında geveleyip de yok bir şey deyip çekilme.
Günah bilen konuşsun dedi ana. Bak lafı gevelemeden dümdüz söyledim işte.
Ben günahı da bilirim, sevabı da.
Biz niye görmedik hiç acaba?
Nefes kapı kapı börek satar olmuş. Arkasında belasıyla çocuklu dulgariyi gelin diye getirdim, sustum.
Sustun ha. Biz o ara neredeydik ana?
Seni kucağında hastanelere taşıyana bile günah demedin mi sen ana?
Mustafa, sen abi olacaksın demeyecek misin bunlara? Ne biçim konuşuyorsunuz siz ha?
Demeyeceğim ana. Doğru sözü konuşana ne deme?
Sen ne zaman boşayacaksın nefesi?
Af buyur. O niyeymiş ana?
E, evini yolunu ayırdı. İşini gücünü kurdu madem. Ha? Herkes yoluna gitsin.
Ana biz burada ne konuşuyoruz sen ne anlatıyorsun?
Sofrayı kuran kalırsın. Afiyet olsun.
Ağzını açıp tek laf etmedin. Şimdi de arkanı dönüp gidiyorsun ha Mustafa? Öyle mi? Ha. Hepiniz sırtınızı döndünüz ba. Daha dün tanıdığınız kadınlar için.
Kusura bakma sen başlattın ana.
Neyi ben başlattım?
Sırt dönmeyi, evladına sırt dönmeyi.
Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun.
Yazığı da bilen konuşsun.
Demek hepiniz ananıza karşı birlik oldunuz.
Hala anadır, atadır diye boynumuza eğiyorsak ana, bunu evlatlık vazifesi saydığımızdandır. Biz vazifemizi yaptık. Yaptık yapmasına da.
Ha ben analık yapamadım öyle mi?
Yaptım ya ana.
Nefesim dediğim kadın şimdi benim uzağımdaysa ana. Oğlum dediğim uşağı ben gece vakti gidip uykusunda sevip kokluyorsam ana, sonra da dönüp bu kapıdan içeri giriyorsam, evdir, ocaktır, ayakta kalmalıdır dediğimizdendir. Yoksa hiçbirimiz mecbur değiliz yani buna. Murat da Fatih de ben de hiçbirimiz mecbur değiliz ana. Ama sen bunu görmüyorsun.
Görüyorum. Hem de çok iyi görüyorum. Aylarca karnımda taşıdıklarımın nasıl diklendiğini çok iyi görüyorum. Yarın öbür gün,
Yarın öbür gün ben ölürsem arkamdan ah vah edersiniz diyeceksin değil mi ana? Yorulma diye söyledim, biz ezber ettik çünkü.
madem öyle, mecbur değilsiniz madem. Haydi, defolun. Üçünüz. Haydi. Hadi.
Siz nereye?
Kumla sonrası Allah kerim.
İyi, sabah buluşup bir kahvaltı yapalım.
Olsun.
Sen nereye abi?
Nefes almaya.
Ah bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar. Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz. Bu benim sende kaçıncı nefesim? Bu benim sende kaçıncı ölüşüm söyle. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez.
İkizim.
Söyle ikizim.
Anlat Karadeniz,
Evden kovulduk.
He, kovulduk vallahi.
nefesim yetmez.
Şimdi buna ne dememiz lazım?
Nasıl gidiyor?
Alo Tahir.
Kapıdayım.
Geliyorum.
Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez.
Kovuldum. Gidecek de bir yerim yok.
Nefesim haramdır, yangınım sönmez.
Senden başka. Fazla battaniyen var mı?
Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.